Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda CSGO'da tam ekranda ve 4:3 ekranında siyah ekran hatasını nasıl giderdim ondan bahsedeceğim. Öncelikle benim CSGO oynamadığım zaten herkes biliyor. Ben CSGO'yu yeni kurduğum için yeni gelen özelliklerden şöyle bir uyarı verdi bana arkadaşlar. Diyor ki güvenilir mod diye bir özellik geldi. Bu modu aktif etmek istiyor musunuz yoksa devam etmek istiyor musunuz diye soruyor. Eğer devam edersem de güven faktörümün olumsuz yönde etkilenebileceğinden bahsediyor arkadaşlar. Yani bir güvenilir mod ne işe yarıyor? Valve'in imzalı DLL dosyalarının sadece çalışacağını, diğer DLL'lerin çalışmayacağını söylüyor arkadaşlar. Bir nevi bir hile programı gibi bir şey arkadaşlar bu. Bu program aktif olduğunda işte Discord, Spotify, Skype gibi programlar çalıştırdığınızda hata veriyor ya da CSGO'da hata verdirtiyor. Ya da çalışabiliyor ama bazı özellikleri kullanamıyorsunuz gibi. Mesela OBS Studio'da ne yapıyor? Tam ekranda veya 4:3 ekranındayken siyah ekran hatası alıyoruz arkadaşlar. Bu ne yapmış oluyor? OBS Studio'nun ekran yakalamasını engellemiş oluyor. Şimdi şöyle bir notlarımıza baktığımızda arkadaşlar şurada bir kodumuz var. İstiyorsanız videoyu durdurup buradaki özellikleri okuyabilirsiniz. Şurada Trusted Launch Info dediği şey var arkadaşlar. Bunu kopyalıyorsunuz ve oyundayken konsola yazdığınızda bu güvenilir modun aktif olup olmadığını, hangi uygulamaları engellediğini size söylüyor arkadaşlar. Yani OBS'yi engellediyse bu kodu yazdığınızda konsola bu güvenilir modun aktif olup olmadığını ve hangi uygulamaları engellediğini göreceksiniz. Ya da ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız da şu aşağıda bir kodumuz daha var arkadaşlar. Dikkat edin, tırnakları almıyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz. Ben bu iki kodu da zaten videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da kopyaladıktan sonra şurayı önce bir göstereyim arkadaşlar. Bakın oyun yakalamam aktif ve CSGO'dayım. Ve gördüğünüz gibi şimdi bakın ben de siyah ekran hatası alacağım. CSGO'ya giriyorum arkadaşlar. Şöyle sağa sola bir geçelim. Ve geldiğimde gördüğünüz gibi siyah ekran ve daha sonra masaüstü. Ve bu ne demek oluyor? Aslında ekranı yakalıyor. Yani daha doğrusu siyah ekran hatası veriyor. Sesi mesi alır yani arkadaşlar. Ama görüntüyü yakalayamaz. Bu ekran yakalamanın yani OBS'nin çalıştığını gösteriyor. Bu doğrultuda ne oluyor o zaman? OBS'mizde bir sıkıntı yok ama herhangi bir uygulamamızda veya donanımımızda bir sıkıntı var. Mesela ne gibi? Bazı eksikler şöyle de olabilir. Şuradan girdiğimizde arkadaşlar bakın. Bakın C++ Siz önemli demiştim ben diğer videolarımda. Bunların sizde de yüklü olması lazım. 2017, 2013, 2010 geriye dönük bütün oyunlarda, uygulamalarda çalışması için ben tamamını kuruyorum. Ona rağmen böyle hata veriyor. Sizde de bunların kurulu olmasına dikkat edin. Çünkü yapıştıracağımız kod işe yaramazsa büyük ihtimal oradaki C++'lardan bazıları eksik olabilir. Şimdi biz bu oyunu nasıl bir daha tam şey yapacağız? Görüntüsünü yakalayacağız. Ondan bahsedelim. Buradan Steam'e giriyorsunuz arkadaşlar. Counter Strike'ı buluyorsunuz oyununuzu ve sağ tuş özellikler diyorsunuz. Daha sonra burada başlatma seçeneklerini ayarla kısmına tıklayıp kopyaladığımız kodu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şu kodu yapıştırdıktan sonra tamam diyorsunuz, kapat diyorsunuz. Artık CSGO'yu tekrardan başlattığımızda siyah ekran hatası almayacağız arkadaşlar. Şimdi girdiğimizde artık oyunu yakalayacak. Bakalım oyunu yakalayacak mı? Çünkü biz Steam'e kodunu yazmıştık. Giriyoruz. CSGO'nun açılmasını bekliyorum. CSGO geldikten sonra direkt bakalım siyah ekran sorunumuz gidecek mi gitmeyecek mi? AMD ekran kartı kullanıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Nvidia, AMD fark etmiyor. Aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tekrardan ayarlara geliyorum. Bakın görüntü, oyun, görüntü dedim. Bakın tam ekran 1920 1080 arkadaşlar. Bu ayarlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi geri dönüyorum masa üstüne. Ve gördüğünüz gibi artık ekranı yakalıyor arkadaşlar. Bir de 4.3 deneyelim. Bakalım 4.3 yapınca ne yapacak? Buradan geliyorum arkadaşlar. 4.3. Genelde bunu çok seviyorsunuz siz. Tam ekran dikkat edin. Değişiklikleri uygula dedim. Evet. Burayı da 800-600 yapıyorum arkadaşlar. Artık 800-600 ayarlarımızı da yaptık. Şimdi masa üstüne geri dönüyorum tekrardan. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artık 4'e 3 806 görüntüyü OBS Studio yakalıyor. Yani neymiş? Olay şuradaki yeni gelen özellik olan güvenilirlik modunun aktif olarak oyunla beraber açılması arkadaşlar. Biz şuradaki kodu kopyalayarak Steam'in başlatma menüsüne yapıştırarak ne yapmış olduk? Bu güvenilirlik modunun oyun başlatılır başlatılmaz açılmasını engellemiş olduk. Yani bu özelliği devre dışı bıraktık. Bu sayede artık siyah ekran sorunu almayacağız arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın.